Türkiye'nin dört bir tarafı kar yağışının etkisi altında ve o şehirlerden birisi de Afyonkarahisar. Afyonkarahisar'daki diğer karayolları trafiğe açık. Ancak özellikle kırsal mahallelerde bakın gördüğünüz gibi kar kalınlığı neredeyse 1 metreyi bulmuş durumda. Dinar ilçesinin köyleri burası. Farklı farklı köyler, köylere giden yollar trafiğe kapanıyor. Bir taraftan da tabii ki sürgün nedeniyle. Hava güneşli ama sıcaklık -10 derece. Bakın şu anda bir yolun üzerindeyiz biz ve İl Özel İdaresi'ne bağlı ekipler de canhıraş bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Kameraman arkadaşım Selçuk Taşkın gösterecek. Bakın A Haber yayınında şu anda hiç dokunulmamış, henüz girilmemiş noktalar burası. Pınarlı Köyü, Körpeli Köyü ve farklı farklı köylere giden yollar. İşte o karla mücadelenin ne kadar zor olduğunu sizlerle paylaşıyoruz. Bakın o grayderler bile gelmekte zorlanıyor. İlk kez de biz şu anda karın içerisindeyiz. Bakın yaklaşık 1 metreyi bulan bir kardan bahsediyoruz ve bir yoldan bahsediyoruz. İşte Afyonkarahisar'ın dört bir tarafında İl Özel İdaresi'ne bağlı ekipler işte bu şekilde kapanan yolları açmak için çaba sarf ediyor. Bir taraftan grayderler, hemen arkada tuz araçları, İl Özel İdaresi Yol Ulaşım Hizmetleri Müdürü Faik Karakoç da burada. Efendim nasıl gidiyor çalışmalar?
Efendim beklediğimiz kar yoğun bir şekilde il genelimize yağdı. 420 köyümüz, 80'de mahallemiz olmak üzere 500 yerleşkemiz var. Bunun 406 yerleşkelik kısmında sıkıntımız oldu. Kar yağışı oldu. Ortak paydaşlarımız olan karayolları, belediyeler, özel idare ekiplerimiz AFAD koordinasyonunda Sayın Valimiz Gökmen Çiçek Başkanlığı'nda program yapıp çalışmaları yürüttük. Çok şükür bir sıkıntımız, bir problemimiz olmadı. Bütün yollarımız açık ve çalışmalarımız devam ediyor. 72 saattir sahadayız tüm ekibimizle beraber.
Allah kolaylık da versin diyelim. Allah yardımcınız olsun. Bakın o grayder geçti. Grayder yolu açtı. Bir taraftan da yine hemen arkadan da tuzlar serpiliyor. İşte gördüğünüz gibi bazen tabii ki kolay değil. Bakın ben şu tarafa geçeceğim. Şimdi yola geçeceğim ben. Gerçekten de inanılmaz bir mücadele. Bu yol şimdi açıldı. A Haber yayınında açıldı. Dinar ilçesinin kırsal yolları burası. Bakın az önce o neredeyse 1 metreyi bulan karın içerisindeydik. Kameraman arkadaşım Selçuk Taşkın halen daha karın içerisinde. Ama Gördüğünüz gibi ekipler gerçekten de canhıraş bir mücadele veriyor. Hemen çekilelim çünkü o kar araçlarının şakası yok. Burada biz de şu anda kara gömülmüş durumdayız. A Haber ekibi olarak evet toparlayalım. Afyonkarahisar'da karla mücadele çalışmaları işte bu şekilde devam ediyor. Ekipler saatlerdir ayakta ve o köylere ulaşımı sağlamak için canhıraş bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor diyelim. Söz tekrar merkeze bırakalım.